Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün e, bu bugün e, bugün biz ne oynuyorduk ya? Vallahi unuttum ne oynadığımızı. Yüzmeye geldik işte. Baksanıza. Şöyle bir tane nehrimiz var ve burada kullanabileceğimiz araçlarımız da var. Şu anda bir tane aracımız var. Hemen bakalım neymiş. Yatak mı? Oğlum yataklı mı kayacağım nehirden?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oğlum yatağım nehirden aşağıya düştü. Vallahi yatağın tekne olmasına mı şaşırayım, kendi kendine yüzmesine mi şaşırayım, vallahi bilmiyorum. Gidip şu yatağı alıp gelelim hemen. Nereye gitti kim bilir ya. Zaten bir tane aracım vardı, o da aşağıya düştü. Oğlum nehrin ucunda uçurum varmış. Ama bir sürü para kazandım. Sanırım araçları kullanarak en uca kadar gitmeye çalışacağız. Tamam ya, şimdi anladım oyunu. Artık videoya geçebiliriz. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bizde şu an araç olarak sadece bir tane yatak var. O yüzden o yatağı kullanacağız. Ama şöyle en uca kadar bir gideyim bakayım. Yatağımızı şöyle koyalım. Bari çift kişilik yatak olsaydı ya. Neyse artık tek başımıza idare edeceğiz. Son dört, üç, iki ve bir. Hareket ettik. Allah, bu sefer dikkatli olmam lazım. Şu pembe şeylere dokunmamam gerekiyor. Ama ben bunu yönlendiremiyorum ki ya. Kendi kendine. Oh oğlum popom acıdı. Vallahi popom acıdı ya. Anam vallahi öleceğim. Öleceğim, azıcık canım kaldı. Ah vallahi öldüm. Vallahi bir sürü param var. Yeni bir araç alacağım o yüzden. Şu yüz dolarlığı açalım bakalım. Oo, yelkenli geliyor. Hem de bayağı büyük. Ayrıca direksiyonu da var. Bunu hareket ettirebiliyorum istediğim yere. Oh be, bu iyi oldu bizim için. Şimdi sapasağlam en aşağıya kadar gidebiliriz. Hadi bakalım, yolculuk başlasın. Bu arada bot iki kişilikmiş ama biz yola yalnız devam edeceğiz. Çekilin önümden, Nurefix geliyor. Allah oğlum bu yamuldu. Ah, hiç düşündüğüm gibi olmadı. Anam yine çarptım. Ah vallahi düşüyorum, düştüm. Oğlum altımda sandalyeyi bile aldılar. E, canım da azaldı. Allah, ölmek istemiyorum. Anam yine çarptım. E, şu sarılara dikkat edeyim. Oo, böyle daha iyi gidiyormuş. Ah, bu sefer öldüm.
Bu bot çok kötüymüş ya. Hemen yeni bir tane almam lazım. Zaten yedi yüz doksan üç param var. Bu da üç yüz dolarmış. Oo, arabam oldu. Hem de iki kişilik. Oğlum çok iyiymiş ha. Gel kanki beraber gidelim. Vallahi hiç yalnız sarmıyordu biliyor musun? Beraber uçup beraber ölmek daha keyifli olacak bence. Ama bu araba kesin çok güçlüdür ha. Buna da yön verebiliyorum zaten. O yüzden ölmeden aşağıya kadar gideceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım başlasın. Allah bu da yamuldu. Ama hemen parçalanıyor, olmaz ki ya. Ol işte gitti bile araba. Kaskosu da yoktu zaten. Kim karşılayacak bunun masrafını ya? Vallahi öleceğim birazdan. Ama para yükseliyor. Oo, ben çözdüm bu işi, tamam. E, gayet güzel. Ah bir kere daha çarp. Anam vallahi öldüm. Hemen yeni aracımız gelsin bakalım neymiş. Oo, shop diyor. Dükkan gibi bir şey galiba. Oğlum bununla nasıl ineceğiz aşağıya? Çok iyi bir şeye benziyor. Oha, kapalı bir yer. Hem de tek kişilik. Oh, ben buraya otururum, keyfime bakarım. Aşağıya kadar ne oluyorsa olsun. Gel kankicim gel. Ama başka sandalye yok, haberin olsun. Birazcık ayakta yolculuk gibi olacak senin için. Hadi o zaman başlıyoruz. Allah hemen parçalanmaya başladı. Ama olmaz ki. Anam valla. E, tamam içinde ben sakinim. Allah sandalye yerinden uçmuş. E, tamam cam. Allah camdan uçtum. Vallahi uçtum camdan. Ya oğlum hiç böyle tahmin etmiyordum ya. Yine niye böyle oldu? Al işte canım da azaldı. Çarptım onu öleceğim. E, çarpmadan gitmem lazım birazcık şöyle. E, tamam güzel. Allah. Ah. Şurada kilitli bir şey var. Bakalım neymiş? Oha roket mi? E, jetpack diyor. Alalım bakalım. Belki işimize yarayabilir. Vallahi çok merak ettim ne olduğunu. Oha! Arkamda üç tane nitro var. Beni havaya falan mı uçuruyor? Deneyelim. Oha! Vallahi da havaya uçuruyor. Oğlum ben bununla var ya kesin en sona kadar giderim. Allah uçarak gidelim şöyle. Ama bir yerden sonra bitiyormuş nitrosu. E, çarpmadan devam etmem lazım. Tamam gayet iyi gidiyoruz. E, şurada uçsam mı acaba? E, burada uçmaya gerek yok. Ama e, burada uçabilirim. Oha! Oğlum nasıl geçtim baksanıza engelleri. Vallahi çok iyi bir şeymiş bu. Param da bayağı katlanıyor. Oh daha da uçuyorum valla. Ee, sonunu gördüm, parkurun sonunu gördüm. Valla bir kere daha uçayım tamam. Engelleri bitirmeye çok az kaldı. Şurada da uçarsam. Heh, e, tamamdır. Yarım canla bitireceğim galiba. Umarım bitirebilirim ya. Şurada bir kere daha uçayım. Uçtum. Oha, e, bitirdik. bin yirmi dokuz dolar verdi. Ve ayrıca yedi yüz tane de win verdi. Hem de kalenin kilidi açılmış.
Oh, bir sürü param oldu. Hemen yeni aracı alıp bakalım nasıl bir şeymiş. Belki bu araçla çok güzel gideriz ha. yedi yüz elli dolar diyor, bin beş yüz diyor. Şu yedi yüz elliliği alalım bakalım. Bu da bir yelkenli galiba. Ama bu birazcık büyük gibi duruyor. Koyalım hemen. Oo, içerideymiş bunun direksiyonu. Oğlum bu bayağı korunaklı. Kesin hiçbir şey olmayacak bu sefer. Hadi o zaman yola çıkalım bakalım. Ama yine tek kişilikmiş ya. Neyse, yalnız devam ederiz artık. Hop, başlıyoruz. Paramız da birikmeye başlıyor ama olmaz ki böyle hemen uçurdu içinden beni ya. E ben niye aldım bunu kendime? Vallahi param boşa gitti ya. Yine boşa gitti. Ama bayağı sürüklendim he. Allah, şuradan uçayım bari, roketimi kullanayım almışken değil mi? Roketim sürekli aktif durumda çünkü. Oh, buraya da geçtik. Birazcık para kasayım da en son model araçlardan almaya çalışayım bence. E, şöyle uçalım. Allah, canım da azalıyor. Tamam, gayet güzel. Dışarıya uçmadım. Aha, çıkışı gördüm. Hadi çok az kaldı nurefix, dayan. Uçtum burada da. Tamamdır. Vallahi yine yedi yüz bin olduk. bin on birde paramız oldu. Oğlum ne yapıyorsun? Ç- çocuğu bıraksana. Allah, e, çocuğu tutmuş götürüyor. Bırak kız çocuğu. Kız mısın erkek misin anlamadım ki. Anam yazık ya, bayılmış bu da. O, oha. E, çocuk tutuyormuş, kızı tutuyormuş çocuk. Oğlum ben de tam tersi zannettim. Vallahi korktum bir şey oluyor diye. Oha, şuraya bakın. Kocaman evi var. Hem de dört kişilik. O zaman biz de yerimizi alalım bakalım. Acaba bu evde nereye kadar gideceğiz? Kesin çok gideriz ha. Bayağı üç artı bir ev yani, şuraya bakın. Vallahi bizim yelkenliden iyi olduğu kesin. Bahçesinde çiçekleri bile var. Şu çocuk da tutuna tutuna gelmeye çalışıyor oğlum. Kolun bacağın ayrılıyor. İçeri girsene ya. Neyse, yolculuk başlıyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Oğlum bu harbiden çok büyükmüş ha. Hiçbir şey olmuyor. Umarım yerimizden fırlamayız böyle. E, tamam, gayet güzel gidiyoruz. Çok iyi. Ulu e, ters döndü, bir dakika. Yuvarlanıyor. Bu ev nasıl yuvarlanıyor? Allah, tamam, ilk engelleri geçtik de evin hiçbir şeyi kalmadı ya. Baksanıza, çatısı bile yok artık. E, vallahi ters eve gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Kankacığım sakin ol, tamam mı? Biraz sonra bitecek. E, şöyle gidelim de. Ulu, raydan çıkmışız biz, aşağıya düşüyoruz. Aşağıya dü- dü- düşüyoruz. Vallahi bir daha hiç kimsenin evine binmeyeceğim ya. Param da var zaten. Oh, roket aldım bir tane. Siz gidin binin kocaman evinize. Ben kendi roketimle ineceğim aşağıya.
Oho, çok havalı duruyor. Hemen binelim bakalım. Hem de tek kişilikmiş. Kenarları da camla falan kapalı. Umarım bu sefer hiçbir şey olmaz ya. Yani roket gibi uçarız en aşağıya kadar. Hadi o zaman yolculuk başlasın. En kötü ihtimalle de kendi roketimizi kullanırız artık. Hop Allah, yine yuvarlanmaya başladık. Ana parçaladı, üstüm açıldı. Vallahi çok soğuk geliyor, esiyor ama şu anda. Heh, e, tamam güzel gidiyoruz, sıkıntı yok. Allah, burada da başladı. Oğlum bayağı iyi geçtik. Hiç böyle bir performans beklemiyordum ha. Tamamdır ama dışarı gidiyorum. Sanki birazcık sola gitmem lazım. Sola sola gitmem lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.